Alioxen.
Sizi bir, bir, bir sileyim ben. Oğlum saçlarım çok berbat hissediyorum. Şöyle koyayım, şöyle çekeyim siz. Çekemiyorum. Neyse arkadaşlar, herkese merhaba tekrardan. Şimdi bu çok değişik bir açı oldu ama neyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi e, biraz dışarı çıktım, arabayı yıkayacaktım normalde de yağmur yağıyor. Kamera aldım. Sürpriz mi olsa acaba? Ya da sürpriz olmasın. D J I Osmo Action beş Pro aldım. Bundan sonra videoları onunla çekeceğim. Şu an telefonla çekiyorum. üç yüz altmışı sattım çünkü. Kamera aldım. Güzel bir polo geliyor yapılı. Neyse. Dur ya, gidelim ya da gitmeyelim. Bir T V falan açayım. Onu aldım işte. Artık videolar böyle daha bir balık gözü lensi falan şeyi kıvamında gene GoPro gibi çekilecek. GoPro neden almadım? on üç berbat abi. Hiçbir işe yaramıyor. Yani hiçbir ekstra bir özellik gelmemiş on üçe. O yüzden on üç almadım. Bir de çok ısınma hatası veriyor on üç. O yüzden öyle işte. Switch satmaya devam. Şu kapşonlardan şöyle. Bunu ben yapmadım da. Onları satmaya devam. Bakalım motor alana kadar böyle vloglara, videolara devam. Kamera gelince büyük ihtimalle açarım ya da ayrıyetten bir şey olursa gene açarım.
Buraları sarmadı başlarım yeni başta.
Ha böyle çekiyor.
Paraları saymadım, halim yok demir açar. Benden çaldıklarını da cebinden çıkar. Cebinden çıkar. Bebek sanırım artık minimum.
Vallahi ben şu an ne yapıyor oğlum ya?
Sıkıldım kafamda dönen şey bilimum. Şansım da gitmedi ya ver.
Karıştırdı ortalığı.
Sırtımda çantam, üstümde derim.
Bekle, daha gelme, bekle.
Kulakları kapasam da geçmedi kral. Dedi bana kal.
Abi herkes ehliyet almamalı ya vallahi bak.
Yaptım bütün haberleri kral. Ağlama yok hiç. Benim ezik yolda kasit.
Şimdi böyle vlog çekmeye çıktım. Şurada kendimi ben görmek istiyorum ya.
Şişeler bitsin kendime pislik yaptım yıllar.
Sesimi duyuyorsunuz mu bilmiyorum. Bilerek şarkı açtım.
Benden uzaklaş.
Çünkü bir de öyle deneyelim dedim. Bakalım ses kalitesi nasıl olacak diye. Şimdi böyle deniyorum. Ben kötü çıkacağım büyük ihtimalle. Saça bak, saçım zaten berbat duruyor.
Neyse biraz daha yolu çekeyim de durduğum yerde tekrardan zaten konuşacağım. Bir de hava bugün gri arkadaşlar, tamam mı? Yani hava yağışlı gibi duruyor ki yağış var zaten. Kış geldi artık. O yüzden şimdi modlarını deneyeceğim falan işte, ne modda nasıl çekiyor falan filan diye bunları bir görelim. Ondan sonra bakarız gene. Şimdi bu kamerada çok güzel duruyor. Hem önde ekran var hem arkada ekran var. Çok güzel duruyor, tamam. Ya abi cidden kadın, tamam tanıyorum da kadın. Neyse. Ondan sonra oh, arabanın altı sürttü lan. <laughs> Neyse dur şurada kendimi göreyim ben. Maşallah bayağı sürtüyoruz. Araba basık da değil abi, bir de basık olsa. Şimdi kamera burada çok güzel gösteriyor abi, tamam mı? Ama biraz pastel gözüküyor. Şimdi bu video e, şeyde bilgisayarda nasıl olur bilmiyorum. Ama kamerada gördüğüm, benim ön ekranda gördüğüm biraz görüntüler pastel, tamam mı? Renk ayarını vesairesini hiçbir şeyini yapmadım. Bunda her şey otomatik şu an. O yüzden gidiyorum şimdi çekmeye. Gidince tekrardan açarım. Şöyle iki saniye daha yolu göstereyim. Arka kamera bir tık daha iyi gösteriyor gibi. H D R gösteriyor, bilmem. H D R açık galiba şu an. H D R modu açık galiba. Ee, o zamansa neyse durunca zaten göreceğiz. Şu H D R modunu falan kapatacağım ya da şu an kapatabiliyor mu? Galiba şu an kapatamıyorum. Tamam neyse durunca bakacağım ben buna tekrardan. Şimdilik öptüm. Evet arkadaşlar, şu an D-Log modunda renkleri kurtar seçeneği açık. Şimdi ben şu arabayı bir çalıştırayım. Sonra izin ver. Mikrofona erişmek istiyormuş şu an. Aa. Şu an telefondan kendimi görebiliyorum. Ve şöyle bir şey var. Anlık olarak çok hızlı aktarıyor görüntüyü. Bak bunu daha yeni gördüm. İyi ki de gördüm. Şu an var ya o kadar mükemmel ve hızlı aktarıyor ki görüntüyü. Yani ben kafamı buraya çevirdiğimde direkt telefon hareket ediyor. Buraya çevirdiğimde direkt burada kendimi görebiliyorum. Nasıl çektiğini. Abi ben bunun buradan renk ayarını yapabilirsem o zaman mükemmel olur. Yani yapmıyorum şu an ama. Yaptırmıyor galiba. Aynen. Şu an otomatikte olduğu için yaptırmıyor. Manuel aldığım zaman muhtemelen yaptıracak. <laughs> Nereye bakayım? Sizi de şöyle koysam hatta. Aynen. Kendimi iki koca kamerada görebiliyorum. Dediğim gibi bak anında, yani bak şu an elim şöyle. Şöyle yaptığım zaman elim anında tepki veriyor. Yani kamera anında tepki veriyor arkadaşlar. Normalde eskiden GoPro kullanıyordum. GoPro'yu telefona bağlamak zaten tam bir zulüm, tam bir eziyet. Ve bağladığın zaman da yüzde yirmi şarjım kalmış bu arada kameranın. Hiç şarjı takmadım bu arada. Direkt eve geldim, kargoyu açtım, baktım, direkt çekmeye başladım.
Ee, ondan sonra yani GoPro'yu bağlıyorsun böyle, ya bayağı bir bağlaması çok zulüm zaten. E bağlıyorsun, sonra telefonu açtığın zaman ya görüntü böyle bayağı geç geliyor. iki yüz saniye falan geriden geliyor. Sanki Selçuk Sports'tan Fenerbahçe maçı izliyoruz arkadaş.
Hakan Ünal, Jet Sosyete Ajda Hanım, iş insanı Ali Bey. Hepsi.
Neyse. Reklam değildir. <laughs> Sonra şey muhabbeti de çok sıkıntı mesela. Kamera ta- kameraya kamera takılır mı ya? Kameraya mikrofon takmak istiyorum ama takamıyorum. Neden? Yok medya modu al, yok bilmem nesini al, yok mikrofon al. beş on bin lira. Ne beş on bin lirası? Sadece medya mod, medya mod zaten on bin lira, on beş bin lira falan bildiğim kadarıyla. E mikrofon da iki buçuk üç bin lira desen, e ben kamera daha ucuza geliyor. O yüzden şu an benim için bu daha mantıklı. Bununla direkt Type-C'den mikrofonu takabiliyorum. Hiç takmadım. D J I Mic Mini iki mi ne varmış galiba. Bluetooth mikrofon. Onda da iki tane mikrofon varmış. İkisini ayrı ayrı bağlayabiliyorsun tabii. Artık alamıyorum. Çünkü bütün paramı kameraya yatırdım. Mesaj geldi. Ondan sonra buna ben bir de şey alacağım. N D filtre alacağım. Bir de öyle deneyeceğim bakalım. Öyle işte. Neyse bir arabayı çalıştırayım. Şöyle yolun başına kadar bir beraber gidelim. Telefonum düşmezse oradan siz de düşmezsiniz muhtemelen. Ee, dayı tır geliyor ha. Tamam, düşmediniz. Süper. Şimdi bu böyle on dakika ötecek zaten. Kemer tak diyor. Kemerimizi takalım tabii ki de. Kemer önemli abi. Kemer hayat kurtarır. Kemerinizi takın. Ben takmıyorsam siz takın. Niye takmayacağınız ki? Şimdi çıktım abi, gidiyorum bak, mis gibi kemerimi taktım, tamam mı? Ya hiç magandalık falan yapmıyorum derken ellerimi bırakmam. Tabii şaka arkadaşlar bunlar. Burası şu an boş ve trafiğe kapalı bir alan. Dediğim gibi yani şu an çektim. Eve gidince göreceğim artık neyin ne olduğunu, nasıl çektiğini, nasıl çekmediğini, çok mu H D R yaptı, çok mu pastel çekti, çok mu renkli çekti, neyin ne olup olmadığını artık eve gidince bilgisayarda göreceğim. Çünkü neden? Küçük kamera, küçük ekran, küçük ekranla renkler daha farklı çıkıyor. Fakat bildiğim kadarıyla bunun ekranı değişik bir ekran. Bak çok fazla ben incini cincini bilmiyorum arkadaş. Ben bu kamerayı direkt alırım. Nasıl kullanılırsa kullanırım. Yoluma bakarım. Öyle çok fazla profesyonel cartını curtunu bilen birisi değilim. Şimdi ben bunu, bu videoyu kimin için çekiyorum? Abi içinde kamera alma hevesi var. Aldığın kamerayı fakat hiçbir ayar bilmiyorsun. Aynı özel, yani özel ayar yapmadan direkt kamerayı aldım, modlarını gösterdim size, hangi modda nasıl çektiğini gösterdim. Bu modlara göre kendiniz karar vereceksiniz. Uç, küçük küçük.
Kendiniz karar vereceksiniz. İsterseniz özel ayarda yaparsınız ama ben şu an hiçbir ayar yapmadım. Çünkü ben bunu görmek istiyorum. Kameranın tamamen ham halinde nasıl özellikleri var, nasıl çekiyor, nasıl bir kalitesi var bunu görmek istediğim için ben böyle çektim abi. Valla şu an yaptım ama her şey auto'da. Aa, ne diyor lan? Lütfen ağ bağlantınızı kontrol edin. Tamam, internet var, bu da buna bağlı. Ben bir şuna bir bakayım. Şu an kamerayı güncellemeye çalışıyorum. Şu an H D R yok gibi. Yani bilmiyorum. Şu an güzel duruyor. Açısı da böyle bu şekilde. Neyse şuna bir bakayım da geleyim ben. Şimdi arkadaşlar, hatta şunu ben bir kendime çevireyim. Kendimi de göstermeyi hiç sevmiyorum kamerada ama. Şimdi şöyle bir durum var, tamam mı? Hava dediğim gibi gri. Çok da düzgün bir hava yok. Yağmurlu, yağışlı bir hava. Şöyle boş bir yere geldim. Hava yağışlı, yağmurlu, sisli falan. Baya kötü bir hava. Şimdi bu havada dediğim gibi şu an ne modunda? dört K elli F P S'te R S ne oluyordu unuttum. Ama normal şeyde. Yani H D R falan yok. Ee, on bit, normal on bit çekiyor şu an. Arabanın rengini göstereceğim ben size. Bak abi, arabanın rengi bu şekilde. Yanımdan geçen araba bu şekilde. Benim arabamın rengi bu şekilde çıkıyor bak. Ya bunu gösterme sebebim şu. Arabanın yani şey, e, sisli, puslu, gri bir havada renkleri nasıl gösterdi. Bak çimenleri göstereceğim ama çimenler tam yeşil değil. Şu karşısı bir tık yeşil. Buna da nasıl yakınlaştıracağım dememe gerek yok. Hatta size de göstereyim şunu. Şöyle bir mevzu var. Kameranın yakınlaştırma ve uzaklaştırma ayarı var bu arada. Dediğim gibi şu an kamerada ben bir kendimi göreyim. Açayım şu ekran kilidini bir. Kaptan ileri al biraz sağa gel diyor. Bizlik bir durum yok arkadaşlar. Fabrikanın yanındayım. Şimdi şunu heh. aldım. Şu anda kamerada hafıza kartı falan yok. Hatta ben şunu şöyle arabaya dayasam ne olur? Güzel çeker mi acaba beni? Nereye dayayabilirim? Şuraya dayayabilirim. Arabada şu an şey arabada <laughs> hafıza kartı şu an kamerada yok. Şu an kameranın kendi kırk sekiz mega neydi? kırk sekiz gigabayt mıydı? Öyle bir şey olması lazım. kırk sekiz gigabayt bir hafıza kartı bulunuyor kendinden. Yani evde hafıza kartını unuttum bilmem ne yaptım demenize gerek yok. Direkt bakayım güncellemiş mi yüzde kırk. Direkt çıkarıp da çekebiliyorsunuz. Kameranın bildiğim kadarıyla bir bataryası dört beş saat falan çekiyor. Zaten bende bir tane batarya çıktı. Type-C girişi var. Type-C girişinden şarj edebiliyorsunuz. Şöyle bir kendimi göreyim mi ben ya? Type-C girişinden şarj ediyorsunuz. Ee, bunun için bir adaptör yok yanında gelen. Type-C girişli bir şarj kafası varsa buna takabilirsiniz. Dediğim gibi renkler de bu şekildeydi. Şimdi ben bunların diğer modlarını da bir deneyeceğim. Hem fotoğraf kalitesini vesairesini de bir bakacağım. Ondan sonra tekrardan bunları editte birleştireceğim.
Zaten dün arabada video çekmiştim yeni kamera aldım diye. İki günde falan geldi yani kamera. Kamera Osmo Action beş Pro arkadaşlar. Ön kamera, e, ön ekranı da dokunmatik, arka ekranı da dokunmatik. Bir tane koruma kabı çıkıyor. Daha şey denemedim. Kaskıma denemedim. Bir onu deneyeceğim eve gidince bakalım. Motorum olmadığı için şu anlık. Öyle işte bakalım, bir de diğer modları deneyelim. Tekrardan geleceğim karşınıza. F P S. F P S çekebiliyor. Şöyle gitsem. Bak şöyle gidiyorum. Abi bayağı çıkıyorum ve hani şu an sesim geliyor mu bilmiyorum da kadran, kadrajdan bayağı bir çıktım. Bak. Şöyle girdim. Şöyle yakınlaştım. Bir dakika, ekran kapandı. Şöyle kendimi bir gösterdim. Şöyle gidiyorum. Bak şu an beni takip ediyor. Şu an beni takip ediyor abi. Ya kadrajdan bayağı bir çıktım. Hani arkadaşlar kadrajdan bayağı bir çıktım. Arabanın böyle iki üç adım arkasına kadar gidiyorum ve o beni takip ediyor. Gerçekten mükemmel bir özellik. Bunu neyde kullanırsın? Bunu bir yere böyle sabitlersin. Bir şey anlatımında falan kullanabilirsin. Dediğim gibi. Şimdi diğer moda bakalım. Şimdi arkadaşlar süper gece modundayım. Süper gece modunu şu anlık göstermeme büyük ihtimalle gerek yok. Ama tabii renk ayarları nasıl yapıyordur, nasıl yapmıyordur bilmediğim için gece modunu aldım. Süper gece modu bu arada. Bir de ana, arayüzü e, Türkçe. Arayüzü Türkçe abi. O yüzden çok güzel. Dediğim gibi şu an süper gece modunda, fakat gündüz olduğu için nasıl çeker bilmiyorum ve hiçbir ayar yapmadım kamerada. Direkt olduğu gibi neyse o. Şimdi diğer modları deneyelim. Bu arada bundan bir mod öncesinde fotoğrafını denedim. Onu da koyarım. Güzel çıktıysa. Şunu şöyle bir koyuyorum. Yağmur başlamış bu arada. Acaba görüntü kalitesi şu an nasıl arkadaşlar? Ee, bu arada ayna modu var galiba bunda. O ayna modunu bir şekilde benim bunu kapatmam lazım. Mirror bir şey bir şey. Çünkü suratım böyle ters çıkınca kameranın böyle hani ar- telefonun böyle arka kamerasıyla çekinirsin de suratın yamuk yamuk çıkar ya, onun gibi çıkıyor büyük ihtimalle şu an. Bilmiyorum tabii bilgisayarda nasıl olur. Ben gene düzeltirim onu yamuksa da. Ee, neydi? on bit. Ha yok, D-Log. Aynen D-Log. on bit, yani renk ayarını ben yapabiliyorum ama renkleri kurtarıyor şu an. Yani D-Log seçtiğiniz zaman şu arabanın içine geçeyim de arabanın içinde konuşayım. Rengi de göstereyim şöyle. Aynen.
D-Log çektiğiniz zaman arkadaşlar e, renkler böyle şey oluyor. Renksiz oluyor. Her yer renksiz oluyor. D-Log modunu seçtiğinizde sana iki seçenek sunuyor. Renkleri kurtar ya da hayır diyor. Kurtarma diyor. Tamamen bana bırak diyor. Şu an ben renkleri kurtar modunu seçtim. Ee, bir de normal D-Log da çekeyim, doğru. Renkleri kurtar modunu seçtim. Büyük ihtimalle kendisi renklendirecek bunu. Şimdi bunu kapatıp bir de normal D-Log kısmını alacağım. Yani renklendirmeyi tamamen kendim yapacağım. Bir renklendirmesiz koyarım. Bir de kendim renklendirdiğim kısmını koyarım büyük ihtimalle. Bir de onu deneyelim. Şu anda da D-Log modunda renkleri kendim kurtarıyorum. Şu anda da D-Log modunda renkleri kendim ayarlıyorum arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi her yer böyle flu falan. Hatta dışarıda bir çıkayım, size dışarısını da göstereyim. Zaten dışarısı gri. Oğlum bu mod da hoşuma gitti lan. Renksiz olunca daha yakışıklı çıkıyormuş bu falan. Şöyle arabayı bir göstereyim aga. Aga ne ya? Renkler bu şekilde, tamam mı? Bak arabanın az önceki kırmızılığından eser yok. Araç içinde bekleyin diyor. Tamam gidiyorum abi. Şaka yaptım. Yanında bir fabrika var. Oradan geliyor ses. Bana demiyor tabi. Dediğim gibi bak arabanın rengi bu şekilde. Benim rengim bu şekilde. İki dakika şunu şuraya koyayım. Yağmur yağıyor, hemen kaçacağım. Benim şeklim şemalim de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi devamını arabada devam edeceğim. Ama D-Log kısmını fazla uzatmak istemiyorum. O yüzden ben bunu bir kapatayım. Şimdi arkadaşlar bu süper gece modu. Büyük ihtimalle ekran parlayacak. Yani ışıklar patlayacak. Şurayı şu camı da açayım şöyle. Abi mükemmel derecede ya. O kadar karanlık ki gece dışarısı. Şimdi bak normal modda da göstereyim size. Şu an dört K yirmi beş F P S'te çekiyorum. Şurayı da bir açayım, bir de bu tarafı göstereyim. Süper gece modu böyle. Bir de normal modunu alayım şimdi. Ne kadar karanlık olduğunu görün. O normal karanlıkta değil lan. Vallahi bayağı iyi. Ama eskisi şey, az önceki mod kadar canlı modu yok yani. Işıklar canlı değil.
It's hard to be alive when you're not here. It's hard to be alright when you're not here. I feel the misery, I feel the jealousy, I feel everything I didn't want to feel. Oh, it's real. Oh, oh. Baby, come on now, let me know where you are before I lose it Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Oh, before I lose it all. I feel the misery, I feel the jealousy, I feel everything I didn't want to feel.